Yeni videoyla tekrardan karşınızdayım, ben Oyun Tutkunu. Bugün Super Bear oynuyoruz. Ve bugün size kendi bildiğim tüm stickerların yerlerini göstereceğim. Bende 15'te 12 var şu anda. Son 3 sticker'ım var. Onlar da kovanda. Da tabii daha oraya gitmek istemedim. İlk olarak Kaplumbağa Köyü'nden başlayalım. Bakın bende 3 sticker da var. Çok kolay yerlerde aslında. <coughs> İlk sticker hemen şurada bakın. Şurada. Oraya nasıl gideceğinizi hemen söyleyeyim. Bakın geliyorsunuz. Bununla beraber aynı zamanda bir daha zıplama tuşuna basıp şuradan bakın buraya gelecek. Allah, aşağı düştüm. Biraz uğraştırıyor ama bu. Bakın tam karşıda şu anda. Bakın gördünüz mü? Tam orada. Almaya çalışayım. Ben de açık gerçi. Tam orada işte. Bir daha deneyeceğim. Sonra diğerine geçelim. Ah, olamam. Olmadı. Neyse, diğerine geçelim. Siz de denersiniz. Diğer bir sticker da hemen burada. Bakın buraya geliyorsunuz. Bakın hemen burada. Şu şekilde. Niye aldıysam ben de. Diğer sticker ise buradaki ve Kaplumbağa Köyü'ndeki son sticker hemen burada. O da Mona Lisa. Hiç uzakta değil, hemen. Ah, yanlış yere gelmiş. Yo, doğru yer, evet, bu tam. Bakın buradan hemen yukarıya zıplıyoruz. Bakın hemen göstereyim. Bakın tam şurada. Bakın. Allah. Bakın tam orada, evet, bakın aldım. Tam buradaydı. Ha. Allah, öleceğim. Oh. Şimdi Karo Adisi'ne geçelim. Ve geldik. Şimdi ilk sticker'ımız buradan şöyle gidelim. Bakın hemen burada. Şu şekilde buraya çıkıyorsunuz. Sonra buradan da şu ağacın üstüne çıkıp buraya geliyorsunuz. Bunu alması biraz zorlu. Bu iki kişi alınıyor aslında. Daha kolay oluyor yani. Bakın tam buraya geleceksiniz. Bakın tam şurada. Bakın alıyordum. Alamadım da. Bir daha deneyeceğim.
Aa, buradan çıkamadım. Neyse, siz denersiniz. Birinci sticker'ımız oradaydı. İkinci sticker'ımız ise burada yer alıyor diye hatırlıyorum. Burada penguen, dikkat edin. Evet, hemen burada. Diğer sticker'ımız ise hemen burada. Bakın, burada bir tane de kutu var. Bakın hemen şurada. Evet bak, süslü bir tane geyik var burada. Şimdi Kar Vadisi'ndeki son sticker'ımıza geçelim. O ise bir dakika, neredeydi o? Şuraya doğru gidelim. Buradan bu şekilde gideceğiz. Bu sticker ise hemen burada. <clears throat> Şuradaki hangi geyikleri bir öldüreyim hemen. Bakın gelsin şu da. Ah. Bakın. Hemen burada bir yerde olması lazım. Evet, tam burada diye hatırlıyorum. Yok, burada değil. Şuralarda böyle yapa yapa arıyorsunuz. Bir daha da bakayım. Aa, oyun kastı. Şuralarda bir yerde olması lazım ama bulamadım. Bir de şuraya bakayım. Şuralarda bir yerde olacak. Heh, bakın buldum. Tam odanın orasında. Bakın tam buraya gelip bir kere yapacaksınız. Sonra hemen şuraya gelip bakın tam şuralara doğru yapın. Tam burada yapın, geliyor. Şimdi ise Beethoven'ın çölüne geçiyoruz. Ve Beethoven'ın çölüne de gelmiş olduk. Şimdi ilk sticker'ımız, ben eski videolarımda göstermiştim. Tam şurada iki ev var ya, tam orada. Şöyle hızlıca gideyim. Şuradan. Bakın tam buraya geliyorsunuz. Ve tam burada. Bakın. Bir şurada hani kule vardı ya, ona bakan bir ayı var. Şimdi diğer sticker'ımız. Şurada motosiklet. Şimdi diğer sticker'ımız ise şuradan dönüyorum.
Burada da dönelim. İyi eğim alamadım be. Şunun arkasından geçeceğiz. Şöyle ben uçmayı tercih ederim. Motosikletten atladım. Gel buraya be. Sana binmem lazım benim. Şöyle. En iyisi ben bir gidip geleyim. Evet arkadaşlar, bir diğer stickerımız işte burada. Ama bakın buradan gitmeyeceğiz. Bakın şimdi. Tam buraya geliyorsunuz. Hı. Bakın Allah. Hı. Bakın burada bir tane motosikletli ayı var. Şu şekilde alınıyor. Hı. Bakın. Aa yapmam lazım ben. Hı. Şimdi diğer tarafa geçeyim ben, geleyim. Evet arkadaşlar, diğer bir stickerımız ise burada. Bunu şu şekilde alıyorsunuz. Bu şekilde üste çıkıyorsunuz. Bakın tam şurada. Şuradan köşeye gelip bakın gözüktü hatta. Bakın tam şurada. Ah, alamadım. Bir daha deneyeceğim. Dakika. Çıkamadım ben. Hı. Ay. Öf, neyse. Şimdiki şeyimiz ise koca evde. Ben hemen koca eve gidip geliyorum. Ve koca eve geldim. Hemen gideceğimiz yere gidip geliyorum. Arkadaşlar şimdi ise buzdolabının üstüne çıkacağım. Arkadaşlar sonraki sticker ise burada. Elmalı ayı. Sonraki sticker üst katta. Diğer stickerımız ise banyo kapısının üstünde. Hemen uçakla gideyim. Demedim. Tekrar deneyeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar banyo kapısındakini denedim denedim alamadım. Şimdi diğer sticker. Bu arada banyo kapısındaki siz deneyebilirsiniz. Banyo kapısında dörtlü böyle rengarenk ayı var. Ben şimdi alamadım ama daha önce tek almıştım. Arkadaşlar diğer bir sticker ise buraya gelip veya şu konserve kutusundan kapıya zıplayabilirsiniz. Orada. Bakın tam orada bloklu bir tane var. Orada. Burada tüm stickerlarımız burada bitmiş oluyor. Gelecek videomda görüşmek üzere. Bay bay.